Bombardıman uçağı yaptım. Gidiyoruz, tamam mı? Bu kart yoktu bu arada, daha yeni ekledim. Şurada duruyorum. Bak şurada. Şuradan TNT'ler gidiyor. Açmaya çalışıyorum. En sonunda bakabildim. Durdurdum uçağı. Bakın ne yapmış. Bak. Şura böyle. Bak burası benim başka bir şey yaptığım yer. Aha. Buradan oraya kadar gitmiş cidden. Helal. Bakın şimdi devam ettireceğim. Bu arada çok az yakıyor ha. Havai fişek mi lazım lan acaba? İlla gitmemiz için. Hadi. Ah. Bak son anda. Nerede durdum? Neyse. Evet arkadaşlar, başlatacağım. Şöyle görün siz de nasıl olduğunu. Ama ben bu sefer oturacağım çünkü çok fena yani. Hadi. Ya oğlum ya. Ha, tamam. Başlatacağım. Sonra da buna bineceğim. Evet, başlatıyorum. Başlattım. Bak bak bak. Oğlum çok eğlenceli lan. Aganla böyle savaş yapıyorum, düşünsene. Uçak yaptım lan bildiğim mutsuz. Bu da arkadan beni biraz itiyor ama olsun. Bak istediğim zaman bakarım da ama basamıyorum. Çünkü araba çok hızlı. Neyse, bittim mi öğreniriz zaten. Hepsi 18 kalmış galiba. Arkamıza bakabiliyorum. Mis. Ha bu arada yapımını göstereceğim. O yüzden durdurmam lazım. Oha, hala patlayanlar var. Bu arada çok iyi bombalıyor. Hadi yapımına geçelim. Yapımı şöyle. Şöyle ben iyice bakayım. He tamam, çok kolay zaten. İlk önce aşağı iniyorsunuz. Herhangi bir blok alın. Katman kayası ya da obsidiyen olmasın. Onlar biliyorsunuz çok ağır. Taşıyamıyorlar. Böyle yere yapmayacaktık. He, yerde yapmak istiyorsanız aynısını yerde de yapabilirsiniz. Ama siz patlarsınız bence.
Çıkıyorsunuz biraz. Şöyle ters çevireceğim ben. Tablet. Böyle aşağı az görünecek. Şöyle falan değil mi? Bakayım. Aynen. Sonra şöyle şöyle. Bunları kır. Şöyle. Oha oğlum, nereye gittik? Çıkıyoruz. Çok yavaş çıkıyoruz. Evet. Böyle tamam. Bunu böyle. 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 Yani normal bir havada araba yapıyoruz. Bilmiyorum ne için de böyle göstermiş olayım. Böyle tamam mı? Ama he tamam, yukarısını koyuyoruz. Nereye koymuşuz? Tamam. Redstone koyacağız oraya. Şuraya koyuyoruz. Gözlemci koyuyoruz. Düz bakacak şekilde. Böyle lazer kısmı. Sonra bir de dağıtıcı koyuyoruz. Ama iki tane gözlemci, bir tane dağıtıcı. Aşağı doğru da bakabilirsiniz. Bir mantıkla ben onu bilmiyorum ama. Şöyle koyacağım. Bu arada fail olursak gülmeyin. Yoksa üzülürüm. Tamam. Ah düştüm. Bu kadar. Bitti. İçine TNT'mizi koyduk. Buna bastım mı bu da bombardıman gibi yapıp bunun tersine gidecek. Şöyle göstereyim. Allah olmadı lan. Bak. Aşağı yetişiyor mu? Tam aşağı indim mi oluyor, tamam. Şimdi <laughs> yine öldük. Biraz daha. Tamam. Böyle Allah. Ah bindim. Bu arada tam böyle uçak sürüyormuş gibi böyle. Vın. Bombardıman uçağı. Ha bu arada bakın arkadaşlar. Uçağı kırdım yanlışlıkla. One, three, four. Fine. Sexy. Sexy anladın mı? <laughs> Ya oğlum ne yaptık şimdi ya? Çekil. Çekil he. Bra. Tamamdır. Ne yapacaktık biz ya?
He, önümüzü camla kapatacaktık. Cam alıyorsunuz. İnce olsun bu arada. Ağırlık yapabilir. Ha, tamam. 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 Ve tamam. Ve kaptanın tabii ki de yağmur yağıyor şu an. Önünü kapatması lazım. Bu kadar. Aa, yok ettim. Of. Dakika, bir de bununla uğraşacağız ha. Oha oğlum. Öldük biz. Tamam. Sonra bir de şuna biniyoruz. Okey. Ben ne demiştim size? Ağırlık yapar demiştim. Ne oldu? Ağırlık yaptı. Hakikaten neden çalışmıyor bu? Lan bombardımanın önünü kesmişiz. Şunun önünü... Oğlum çok fena yapıyor. Çok da yakınız ha. Kaptanın önünü kapatması lazım tabii ki de. Demir bloğu kullanmayacağım. Yün bloğu kullanacağım. O derece hafif yapacağım. Yün bloğu da ya neye geçmişim. İnşallah sızdırmaz. Yağmur da yağıyor. Oha. Bitti. Siz en iyisi cam koymayın. Yoksa benimki gibi bozulur. Videomuz burada dursun. Yani bu kadar. Bay bay. Siz cam koymadan yaparsınız işte böyle. Gidebilir. Bakın bir dakika, şimdi koymaya çalışacağım. Hadi bakalım. Aha. Anam.
Bu kadar. Bay bay. Dur bari oğlum. 10 saniye daha geçsin de bir dakika olsun. Ben de o zamana kadar kanala abone olmayı unutmayın. Hiçbir videoda söylemiyorum. Zaten bir kere söyleyeyim. Like atmayı da unutmayın. Bu kadar. Evet. Kapanışı bu tankımla yapacağım. <gasps> Yapamadım. Ya oğlum. Gel şuraya. Bunu koy. Sonra şuna bin. Evet arkadaşlar, maalesef kapanışı bununla yapamıyoruz. Diğer uçakla yapacağım. Evet, diğer uçak nerede? Arkadaşlar bir dakika, kapanış yapmam gerek. Orası değil, orası değil. Şura. Evet. İşte orada. Lan bu da eski olan. Tamam, burayı takip edeceğim. Tamam, şuradan düz. Ben videoları artık çok uzun yapabiliyorum. Bayağı bir yerim açıldı. Aha işte. Ya. Oğlum. Ya dalga mı geç? Ha burada, tamam. Bakın. Yes be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Karakterim neden kız sormayın. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Karakterim neden böyle sormayın. Evet işte ya. Bay bay.